Badembükü'ne doğru gidiyoruz. Oradan inebilirsek artık Karaburun'un güney tarafına, yani Tuzla, Karareis, Mercan, o taraflara gitmeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Badembükü tabelası burada 5 kilometre varmış. 5 kilometre ineceğiz aşağı, bakalım Badembükü'ne. Güzel mi? Bakacağız. Orada görüşürüz. Dostlar, Badembükü'ndeyiz. Çok güzel bir yer. Plajı müthiş. Burada da rüzgar var. Genel olarak çok rüzgarlı ama çok güzel. Bir dolaşacağım, tekrar size çekeceğim. Doğası çok harika ama. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Cam gibi suyu var. Burada karavanda konaklanabilir. Girişte zaten gördüm. İçerik üreticisi arkadaşlar var orada. Aile gelmişler. Kamp yapıyorlar. Buraya gelinebilir ama yolu çok uzak. Aşağı yukarı 120-130 kilometre. Burada yaşayanlar yaşlanmaz ya, o kadar net söylüyorum. Güzelliğe bakın ya. Millet bir Muğla Muğla tutturmuş gidiyor. Bizim İzmir'imizin Karaburnu harika. Biraz yollar uzak diye tercih edilmiyor galiba ama Muğla'ya bakarsanız burası çok iyi. Yani orasının da yolları çok şey değil. Özellikle Sakar geçidi. Valla burada durup bir kahvaltı yapmayı düşünüyorum, bakalım. Çünkü çok yoruldum. Sabah 6.30'dan bir araba kullanıyorum. Şu an saat 10. Bir kahvaltı yapıp öyle devam edeceğim yola.